Bir videomuzdan daha herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir konumuz var. Konumuz programınızın size uygun olduğunu nasıl anlarsınız? Şimdi bu gerçekten bana gerek Instagram'dan gerek TikTok'tan birçok yerden böyle yazılan videolara ve mesaj olarak gönderilen bir şey. Herkesin kafası karışık. Fakat bunun, yani bu sorunun cevabını vermeden önce program konusunda bilmeniz gereken çok önemli bazı noktalar vardır. Önce hızlıca bir onların üstünden geçeceğim madde madde. Ardından asıl bu konumuza da geleceğiz. Sizleri bekletmeden bir başlangıcımızı verelim. Birinci sıramızda günler arkadaşlar. Yani kim kaç gün antrenman yapabilir? Yani burada ben ortaya bir şey söylemeyeceğim. Sizin mevcut şartlarınıza göre birkaç tane örneklendirme yapacağım. İlk olarak haftada 3 gün minimum antrenman yapmaya çalışın. Mesela sen öğrencisindir. Tabii ki de sınavların var. Çok yoruluyorsun. Başarılı olman lazım okulda. Birçok kişi der ki bana burada işte hocam haftada 1-2 gün keser mi? Arkadaşlar bir şekilde haftanın 3 günü yapmaya çalışın. Hani bu sizi hani normalde de kan akışınızı hızlandıracağı için yine size iyi gelecek yani. O da ayrı bir konu, minimum 3 gün diyorum. Biri diyor ki işte ben iş hayatım var, yoğunum, her gün spor salonuna gidemiyorum. Yine diyorum gidebiliyorsanız arkadaşlar bir gün arayla haftanın 4 günü gitmeye çalışın veya 3 günü gitmeye çalışın. Burada diğer bir soru, işte ben haftanın 6 günü gitsem olur mu? Veya ne demiştim az önce? İşte haftanın 2 günü yeter mi? Yetmez. 3 gün minimum ihtiyacınız var. Fazla antrenman yapmak isteyenler için de arkadaşlar ben bunu çok hani sağlıklı bir şey diyemem ama yapacaksanız bazen haftanın 6 günü, yani 3 gün yap 1 gün dinlen yapabilirsiniz. Daha böyle spor geçmişiniz daha iyidir. Ama bunu çok uzun tutarsanız sürekli vücut ağırlık kaldıracağı, kardıracağı, basalım şurada biraz bam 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 sabah akşam şöyle ağırlık kaldıracağınız için eklemleri uzun vadede yıpratabilirsiniz. Bu da oranızın buranızın ağrımasına sebep olabilir. O yüzden genelde her zaman 6 gün yapmayın. En ideal ise haftanın 4-5 günü antrenmandır. Bu da 2 gün yap, 1 gün dinlen şekliyle ve bazen bir gün yap, bir gün dinlen şekliyle olabilir. Ama 3 günle de tabii ki de iyi bir verim de alacaksınızdır. Ama ne diyorum, 3 günden az, çok fazla oraya düşmemek lazım arkadaşlar. Şimdi bu günler kısmında bunlardan bahsetmek istedim sizlere. Şimdi gelelim bomba gibi ikinci bir soru. Gerçekten herkes çok merak ediyor. Hatta ben bunu geçen hikayemde de ufak bir bilgisini vermiştim. Diyorlar ki biz hocam programımızı ne kadar sürede bir değiştirelim? Şimdi piyasada ne var en çok? 3 haftada 4 haftada hemen işte bana yeni program yazın. Hemen şey yapın. Bu çok doğru bir şey olduğunu söyleyemem. Sebebi şu arkadaşlar. Şimdi size bir program geldi, değil mi? Siz zaten ilk 1-2 haftada o programa alışmak olsun, setlere alışmak olsun, biraz daha böyle hareketlere, her şeye uyum sağlamak olsun, bir iki haftanız gidiyor adaptasyonla o programa alışıyorsun. 2 haftanın sonunda böyle daha böyle sağlam girmeye başlıyorsun programa. Sağlam girmeye başlıyorsun. Zaten o hareketlerde kilo artışın birkaç hafta sonra çıkmaya başlıyor ortaya yavaş yavaş. Tam o anda program değiştireceğim diyorsun. Hayır, devam etsene biraz daha. Yani hani siz minimum, bakın minimum bir programı 6 hafta yapabilirsiniz. Yani minimum bir programı 6 hafta yapın bakalım. Ha sonrasında belki biraz daha setlerle metlerle değiştirmek istersin. Ama bak bir sen 6 hafta yaptın, baktın her şey yolunda gidiyor. Böyle verim alıyorsun. Yani program seni ilerletiyor, verim alıyorsun. Herkese göre değişebiliyor çünkü.
Verim alıyorsun. O zaman programı daha uzun yapabilirsiniz arkadaşlar. 8 hafta yaparsın, 9 hafta yaparsın, 10 hafta yaparsın, yükseltirsin yani. Çünkü sen verim alıyorsun. Diyelim program değiştirdiniz. Başlarda özellikle temel hareketlerden çok kaçmayın. Temel hareketler programda bulunsun. Mesela bir bench press'i sürekli çıkarmayın programdan. Niye? Çünkü bench press sizin göğüslerinizi hacim olarak büyütmede belki iyi bir hareket olmayabilir aktivasyon anlamında. Ama iyi bir kuvvet hareketi olduğu için siz o bench press'ten kazanacağınız kuvvetle beraber sonrasında daha izole versiyonlarla göğsünüzü veya başka bir noktanızı, yani başka bir hareket olsun örnek veriyorum, kuvvet kazandırıyorsa daha iyi geliştireceksiniz o hareketlerden kazandığınız kuvvetle. Yani böyle uzaydan hareket, bulutlardan yeni bir hareket var mı lan diye aramaya gerek yok arkadaşlar. Önemli olan setler bu işte. Hani bu da çok kişinin kafasını karıştırıyordu. Ama hemen böyle 3 hafta programı yaptın, 2 hafta yaptın, hemen yeni program değil arkadaşlar. Bir gidin bakalım. Yavaş yavaş her şey. Bu da diğer herkesin aklına takılan bir maddeydi. Şimdi gelelim üçüncüye. Özellikle bunu gençler arkadaşlar bayağı soru soranlar var bununla ilgili. Hangi program daha çok geliştirir sorusu var burada. İşte biri diyor ki işte tüm vücut mu ekleyelim, çift bölge mi olsun, yoksa itiş çekiş bacak mı olsun, ne yapalım ne edelim? Arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz tek şey şu aslında: sen kaslara ne kadar hasar veriyorsun kardeşim, bak olay bu. Sen mesela aylar boyunca veya yıllar boyunca göğüse sadece iki hareket yaparak tüm vücut yapıyorsun diyelim. İki hareket yapıyorsun. Setlerde 3-4 set falan yapıyorsun. Bu göğüsü ne kadar ilerletebileceksin ki? Çünkü verdiğin hasar az. Yani kas senin tüm vücut yapmana ona buna bakmıyor. Sen kardeşim kasa ne kadar hasar veriyorsun? Benim bugüne kadar olan tecrübem, yani bir sürü binlerce insanla çalıştım ve bu adamlara tabii ki de deniyorsun bir şeyleri. Ona onu yapıyorsun, buna bunu yapıyorsun, şuna şunu yapıyorsun. Görüyorsun. Sentezlediğim natürel insanların, yani doğal çalışan, ilaç kullanmayan insanların daha böyle çift bölge antrenmanlara iyi tepki verdiğini görüyorum. Kassal hacim olarak. Yani mesela göğüs ve arka kol misal veriyorum. Sırt ve ön kol örnek veriyorum. Bacak, bilek örnek veriyorum gibi. Burada da bu insanların zamanları olursa varsa haftada 2 defa bir bölgeyi üstünden geçebilirlerse hem böyle iyi bir çalışma yapmış olurlar, hem de kasları, çalıştığı kası daha çok uyaracakları için daha iyi verim aldıklarını gördüm arkadaşlar. Ha şu da var mesela, şöyle bir taktik vereyim. Tamam hocam sen bize şimdi çift bölge, bir büyük bir küçük kas grubunu birleştir, çift bölge antrenman yap dedin. Fakat benim haftada 4 gün antrenman yapma zamanım var. Ben hani sürekli gidemiyorum ki salona dediğinizde bu sefer nasıl bir taktik yaparsınız? Haftanın 3 günü çift bölge yaparsınız. Haftanın son gününe doğru da bir tane tüm vücut koyarsınız. Tüm vücudu 2 kere geçmiş olursunuz. Bu da bir mantıktır. Diğer bir gelen şey, tek bölge niye bir şey demedin? Tek bölge yapıldığında çok sağlam yapılması gerekir. Çok sağlam yapılması gerekir. Ama aradaki süre, mesela pazartesi yaptın, diğer pazartesi yapıyorsun gibi düşünün. Çok zaman var arada. Kası az uyarıyorsun. Natürel bir adam için de çok iyi bir sistem mi? Bence çok iyi bir sistem de olmayabilir. Ama biraz hani sert girmek gerekiyor ona. Bence ama natürel yapanlar için çift bölge antrenman daha uygun oluyor. Ama tabii ki de şu var. Ben burada bunu dedim. Deneyin abi. Ya birçok program var. Yani deneyebilirsiniz. Mesela benim dediğim 50 kişide etki etti. Belki dinleyen 3 kişide etki etmeyecek. Örnek veriyorum. Ya onun o daha farklı bir şey denesin. Deneyerek anlayacaksınız bazı şeyleri. Evet, bu Üçüncü maddeyi de bu şekilde anlatmak istedim sizlere. Gelelim asıl mevzuya. Ne dedik? Programının sana uygun olduğunu nasıl anlarsın? İlk olarak arkadaşlar yapacağınız şu. Şöyle bir eve gittin veya bir spor salonunda birinden rica ettin soyunma odasında. Bir çıkarın tişörtü, bir bacaklarınız vesaire, bir fotoğrafınızı çeksinler. Hani biri sizin önden, yandan, arkadan bir fotoğrafınızı çeksin. Net bir şekilde, iyi bir açıda. Sonra bir bakın bakalım senin vücudunda, hani sen antrenman yapıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Bak bakalım neren eksik senin önce. Mesela senin eğer birkaç şey söyleyeyim. Şöyle bir yandan falan önden baktın, üst göğsün zayıf. O zaman bu ne demek biliyor musun? 4 tane göğüs hareketi yapıyorsan 2 tanesi üst göğüs için olsun. Yani üst göğüs odaklı bir göğüs antrenmanını arttırabilirsin. Örnek veriyorum. Bu o anlama gelir. Bakın çok zor bir şey değil aslında. Dediğimin ana fikrini anlarsanız çok rahat da kafanızda oturtabilirsiniz. Veya baktın senin kanat kısmın, alt sırt kısım zayıf. Bende aslında bol bol var. Diyelim alt sırtın zayıfsa, daha böyle bir açılsın istiyorsan biraz daha kollar. O zaman yapacağın, sen işte ne yapıyorsun açmak için oraları? Yukarıdan çekişler vesaire yapıyorsun. Bunu 3 set yapıyorsan çıkar 5 sete. 4 sırt hareketinden 2 tanesini, 3 tanesini daha böyle kanat dediğimiz kısmı büyütecek hareketlerden oluşturmaya çalış. Bu sadece sizin hani kendinize bakarak hani o dengeyi sağlamanın yollarıdır arkadaşlar. Başka bir örnek, mesela senin yandan bakıldığında şöyle değil de şöyle bir sıkıntın var. Biraz böyle içeri dönmüş değil mi? Burada ne yapacaksın mesela, örnek veriyorum. Göğüs programında açış sayısını art. Mesela bir tane açış yapıyorsan açış sayısını 2'ye çıkaracaksın. Başka varyasyon eğimlerde vesaire. Biraz daha şu kısmı açacaksın. Diğer bir örnek vereyim. Mesela biri der ki benim bir göğsüm balon gibi, diğeri patlamış halde. Yani biri daha büyük, biri daha küçük anlamında söylüyor aslında. Burada da arkadaşlar bu gerek göğüste olsun, gerek başka bir yerde olsun veya diye gerek kolda olsun. Beraber çalışmalar, yani barla beraber eşit kol çalışmalarını azaltıp dumbbell'a geçeceksiniz bireysele. Çünkü biri birinden çalmasın barda. Ve zayıf tarafa ekstra itişler yapacaksın. Kol için ekstra çalışma yapacaksın. Yani ekstra tek taraflı üstüne gideceksin veya bireysel dumbbell vesaire onlara döneceksiniz arkadaşlar gibi, daha çok yani anlamında söylüyorum. Yani bunu aslında bakarak da anlarsın. Hani önemli olan böyle bir vücudunu analiz etmek, kendine bakmak. Bu konuda bunlar önemli aslında. Bu konuda diğer diyeceğim şey, mesela sen dersin ki mesela bir aylık bir spor yapıyorsanız arkadaşlar daha bir altyapınız oturmadığı için kendinizi yanıltmayın. Bu dediğim o iş için geçer değil. Mesela sen birkaç aydır spor yapıyorsundur. Artık bir altyapın oturmaya başlamıştır. Ufak ufak kasların çıkmaya başlamıştır. Böyle bir formu görmeye başlamışsındır. O zaman çok daha rahat analiz edersiniz. Ama daha işin çok başındaysanız analiz etmeniz zor. Çünkü altyapınız bir hatları göremiyorsunuz da anlayamıyorsunuz yani. O ayrı bir detay. Diğer bir şey kilo verme, kilo alma için antrenman sorulu. Arkadaşlar bunları çok fazla çektiğim için hani bizim kanalda kilo vermek isteyenin de var antrenman beslenme anlatımı. Kilo almak isteyenin de var antrenman beslenme anlatımı. Olay biraz tekrara değil de farklı nokta detaylara değinelim diye özgün bir şeyler, daha önemli farklı şeyler söylemeye çalışıyorum. Evet, aslında bu video bu şekilde oldu. <laughs> Değişik salonda turladık ha Sefa anlatırken böyle biraz konuşma odaklı bir video oldu. Umarım ne demek istediğimi, ana fikri sizlere anlatabilmişimdir. Umarım bu video işinize yarar. Seviyorum arkadaşlar sizleri. Videomuzu beğenmeyi ve diğer videolarımız için kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Herkese iyi antrenmanlar.